İzzet Yıldızhan, bir Nisan bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Diyarbakır Çermik ilçesine bağlı bir Zaza köyü olan Sirnek'te doğmuştur. Annesinin ismi Suriye Zelal, babasının ismi Mustafa'dır. on beş çocuklu bir ailenin en küçüklerindendir. Babasını bir yaşındayken kaybetti. İlkokulu ikinci sınıftayken bırakmak zorunda kaldı. Sonradan ilk ve ortaokulu dışarıdan bitirdi. yedi yaşında berber çıraklığı yapmaya başladı. Kan davası yüzünden ayrıldıkları Çermik'ten on yaşında beş abisiyle gittiği Adana'da pamuk işçiliği yaptı. Ardından on üç yaşındayken çalışma hayatına kebapçı çırağı olarak devam etti. Daha sonra kebap ustası oldu. Kan davası yüzünden yine uzaklara giderek bu kez mesleğini Ankara'da devam etti. seksen yılında Ankara'da T R T sanatçılarından Feyzi Altınoğlu ile tanışarak müzik dersleri almaya başladı. Bir müddet sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Kınalı Pavyon'da sahne almaya başlayan İzzet Yıldızhan, kebapçılığı bırakarak sadece müzik ile devam etti. Daha sonra Ankara'nın neredeyse bütün pavyonlarında devam etmiş, sarhoş masalarına çok şarkı söylemiştir. Daha sonra da Ankara Altındal Aile Gazinosu'nda sahneye çıkmıştır. seksen dokuz yılında ilk kez geldiği İstanbul'a gelmiş ama umduğunu bulamayınca Ankara'ya geri dönmüş. doksan dört yılında Selami Şahin'le tanıştıktan sonra bu kez geri dönmemek üzere İstanbul'a gitmiş. Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın teklifiyle İstanbul'da ilk sahne hayatına Büyük Maksim Gazinosu'nda başladı. Muazzez Abacı, Pınar Eliçe, Petek Dinçöz gibi birçok değerli sanatçıyla Maksim Gazinosu'nda başarılı sahne çalışmaları yaptı. İzzet Yıldızhan sahne çalışmalarının yanı sıra kurduğu müzik şirketi ve iki bin on iki yılında İzmir Çankaya'da yaptırdığı yirmi bir katlı beş yıldızlı Yıldızhan Oteli ile iş hayatına devam ediyor. iki bin on üç yılında Hilton ile franchising anlaşması imzaladı. Yıldızhan Otel'in adı DoubleTree by Hilton olarak değişti. yirmi altı Aralık iki bin yedi yılından Kasım iki bin on bir yılına kadar Kanal yedi televizyonunda İzzet Yıldızhan Show adlı programı sundu. iki bin on üç yılında Show T V'de Bülent Ersoy ile birlikte program yapmaya başladılar. Ancak İzzet Yıldızhan programın ikinci haftası ayrıldı.